Görüntülerle birlikte değerli izleyenler. Ben o görüntüleri sizlerle paylaşamayacağım. Çok iğrenç ve kötü küfürlü görüntüler olduğundan dolayı. Ama e, Colemêrg'in Derecik ilçesinde bulunan Novberuş bölgesinde dün koyunlarını su içirmeye götüren Serhat T isimli e, genç bölgede bulunan askerler tarafından darp ediliyor. Serhat T'nin yanı sıra şiddeti görüntüleyen Serkan T, Ercan Ö ve Selah T de darp ediliyor değerli izleyenler. Görüntülerde bunu görmek mümkün. Dört kişi halen Derecik Jandarma Komutanlığı tarafından alıtutuluyor, alıkonulmuş durumda. Gençlerin savcılık ifadeleri almak üzere Şemdinli ilçesine götürüldükleri bilgisi de paylaşıldı. Darp edilen Serhat T ait fotoğraflarda omuzunda morluklar ve sırtında kesikler görüldüğü, e, olduğu görülüyor. E, darp fotoğrafları kamuoyuna yansırken şiddetin yaşandığı anlara dair ses kaydı da ortaya çıktı değerli izleyenler. O kadar iğrenç bir ses kaydı ki Sedat T'nin darp edilmesinden gözaltına alınmasına kadar geçen süreye ait ses kaydında e, ses kaydında askerlerin sürekli sinkaflı yani iğrenç bel altı küfürler ettiği, gençlere terörist gibi hakaret e, e, hareket etmeyin diye ithamlarda bulundukları duyuluyor. Ayrıca bazı askerlerin şiddet uygulayan askerleri sakinleştirdiği de araya girdi ama diğer askerlerin durmadan hakaret ve küfürlerine devam ettiği görüntüler bunlar. Ses kaydının devamında ilginç bölümler de var. E, gençlerin üst bölgesine götürüldüğü, burada askerlerin komutanım diye hitap ettiği kişinin gençlere bağırdığı, benim adamıma bir şey olsun e, nokta nokta çok iğrenç küfürler ediyor. Size bu dünyayı dar ederim, size kan kustururum şeklinde tehdit ettiği yönünde ses kaydı da görüntülerle birlikte kamuoyuna yansıdı. Şimdi buna karşı Adalet Bakanlığı'ndan bahsediyoruz. Bugün bir milletvekili Adalet Bakanlığı'nın önüne girdi ama bir milletvekilini dahi Adalet Bakanı içeri almamışsa Allah aşkına Adalet Bakanlığı bu e, işkenceci askerlere e, karşı bir şey yapabilir mi? Yapmaz. Mehmetçik asker, e, pardon diyorlar ya Mehmetçik e, işkence yapmaz. İşte Mehmetçik bal gibi işkence yapıyor. Onlar Mehmetçik değilse, eğer cikcikse o zaman diyecek bir şeyimiz yok. Ama Mehmetçik olarak o askerleri görüyorsanız bakın sizin askerleriniz ne kadar küfürbaz, ne kadar işkenceci olduğunu kendiniz o görüntüleri ve o ses kayıtlarını izlerseniz kendiniz görürsünüz. Bizim söylememize gerek yok. Şimdi e, değerli izleyenler, başka bir haberle devam edelim. Bu arada Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi Türkiye'nin drone saldırılarından rahatsız olduğunu Birleşmiş Milletler'de açıkladı. Suriye Özel Temsilcisi Geir Pedersen, Türkiye'nin drone saldırıları Suriye'de barışın sağlanmasına yardımcı olmuyor dedi. Toplantıda konuştu. Birleşmiş Milletler'de özel temsilci Suriye için yeni bir diplomasi atağı başlamış olsa da maalesef Suriye'nin kuzeyinde, doğu ve batıda siviller öldürülüyor ve insanlar kaçırılıyor. Barış fırsatlarının bir kez daha elimizden kaçmasına izin veremeyiz diye bu arada Türkiye'nin saldırılarına dikkat çekti değerli izleyenler. Şimdi bakınız, insan kaçırma olayından bahsederken evlerine geri dönmek isteyen Afrinli mültecilerden ne kadar para alındığı ortaya çıktı. Türkiye'ye bağlı paramiliter güçler, çeteler Efrin'de evlerine dönmek isteyen her mülteciden bin dolar zorunlu vergi istediği ortaya çıktı. Konuya ilişkin Afrin İnsan Hakları Örgütü paylaştığı raporda Sultan Süleyman Şah grubunun, bu grup direkt Türkiye'ye bağlı biliyorsunuz, Mabeta ilçesine bağlı Dirka köyüne dönen mültecilerden dördüne evlerine yerleşmeleri için biner dolar, üç kişiye de beş yüz elli dolar zorunlu vergi talebinde bulunduğunu duyurdu. Raporun devamında e, silahlı grubun Mabeta ilçesine bağlı Kahırı köyünde köylerin sumaklarını zamanında önce topladıkları bahanesiyle yetmiş iki vatandaştan kırk bin dolar zorla vergi aldığını duyurdu. Şimdi şu şeye bakar mısınız? iki bin on sekiz yılından beri Türkiye işgal etti Rusya ile birlikte, Rusya'nın yardımıyla ve o çeteleri getirip Efrin'e yerleştirdi. yüzde doksan dokuzu Kürt olan Efrin'in şu anda Kürt oranı, Kürt nüfusu yüzde yirmiye kadar inmiş durumda değerli izleyenler. Kim bütün bunları yaptı? Türkiye Cumhuriyeti Devleti yaptı tabii ki. Niye? Ne işi var Efrin'de? Hani Efrin e, sınırlarına gidip türküler söyleyen sanatçılar vardı, halaylar çeken insanlar vardı, hatırlıyorsunuz değil mi? Kürt'ün toprağı işgal edildiği zaman halay çeken insan, Kürtler vardı orada. Kürt'ün toprağı işgal edildiği zaman Allah onlara Mehmetçiğimizin e, eline taş, ayağına taş değdirmesin duaları yapılıyordu değil mi? Peki bu Mehmetçik dedikleri kişiler niçin gidiyorlardı? Kürtlerin toprağını işgal etmek için gidiyorlardı. İşgalcilik yapmak için gidiyorlardı. Kendi topraklarını savunmuyorlardı. Başkalarının topraklarını işgal etmek için başkalarının evine, yurduna, tarlasına, bahçesine, zeytinine el koymak için gidiyorlardı. Allah'ın sopası öyle büyük ki ben yayının sonunda bunun yorumunu yapacağım. Aç kalalım Kürtler yaşamasın diye, aç kalalım Kürtler iflah olmasın diye şu anda devletin yaptığı politika bu. Devlet aç kaldı, halk aç ama yirmi dört saat Kürtlerin üzerine bombardıman yapıyorlar, bombalar yağdırıyorlar. Yayının sonunda öteki yorumda onu değerlendireceğiz değerli izleyenler.
Evet, MİT Efrin'de dört yurttaşı kaçırdı ve bu arada Şam askerleri de bir kişiyi kaçırdı. Yerel kaynaklardan edinilen bilgilere göre ANHA'nın aktardığı haberde Türk devleti Efrin'in Cindiresi ilçesinden dört yurttaşı kaçırdı. Kaçırılan yurttaşlar Halid Mesul Gulkhalo, Cuma Mustafa Elvan, Muhammed Mustafa Binefş, Abdurrahman Hüseyin Eliko. Kaçırılan kişilerin e, nerelere götürdüğü yönünde ha, şu ana kadar herhangi bir bilgi alınmadı. Şam güçleri de yine Efrin'in Bilbilesi, Bilbili ilçesine bağlı Halalka köyünden olan Şeydo Şeyh Kamber adında bir kişiyi Şehba'ya döneceği sırada kaçırdı ve kendisinden haber alınamadığı bilgisi paylaşılıyor. Şimdi bir haber daha var yine Efrin'den. Efrin'de her gün insanlık dışı uygulamalarına bir yenisi daha eklendi değerli izleyenler. Siya ilçesinde yerel kaynakların verdiği bilgilere göre e, ve ANHA'nın paylaştığı bu önemli haberde El Emşet adlı çete grubunun üyeleri ilçeye bağlı Hekiçi köyünde yurttaşların evlerine el koymuş. Çetelerin evlerin karşılığında ise her aileden bin beş yüz dolar haraç istediği bildiriliyor. Ebdudilo ve Emar Hasan isimli yurttaşlar da evlerine el konulan ve haraç istenen yurttaşlardan ve bu yurttaşlar ANHA'ya konuştu değerli izleyenler. Farkında mısınız? Saldırıların farkındasınız değil mi? Bakınız, bir ülkenin bir ülke toprağını işgal ediyorsunuz. Sadece işgal edilmekle etmekle yetinmiyorsunuz. Oranın demografisini bozuyorsunuz ve insanları haraca bağlıyorsunuz o çeteler aracılığıyla. Şimdi bütün bu haberlerin e, e, gölgesinde değerli izleyenler Zap'ta çok şiddetli çatışmalar devam ediyor. Bugün yine e, o çatışmaları gösteren bir görüntü yayınlandı. Ben görüntüyü maalesef ekrana getiremiyorum. Patlama görüntüleri şiddet içerikli olduğu için paylaşamıyoruz YouTube'da maalesef. Gerilla T V bir görüntü paylaştı değerli izleyenler. E, Metina'nın Gre Koordine alanında üç askerin e, öldürüldüğü net olarak görüntüde havaya uçurulduğu e, o üstle birlikte e, bunlar helikopterde, helikopterle indiriliyorlar. İndirildikten sonra kendi çadırlarını kuruyorlar. Orada üç asker görünüyor ama çadırın içinde kaç asker olduğu kameraya yansımıyor. Görüntüleri izlediğiniz zaman e, gerillalar zaten konuşuyor. Canlı yayındaymış gibi o kaydı yaparken de e, aralarındaki sohbeti de kesmemişler. O da olduğu gibi görüntüye yansımış, video yansımış ve orada e, bir gerilla o bir şey çeşidi var. İsmini bilmiyorum ben. Böyle dönüp dönüp giden bir füze e, şeyi var. O füzeyi fırlatıyorlar ve füze tam o e, askerlerin konumladığı, konumlandığı bölgenin tam e, o çadırın tam içine düşüyor ve O alan komple dağılıyor. Tabii ki sadece o üç asker mi, içeride daha farklı askerler var mıydı onu biz bilmiyoruz. Görüntülerde görünen sadece üç askerdi. Tabii ki bu görüntülere ilişkin değerli izleyenler, Türk medyasında, Türk basında böyle herhangi bir haber falan görmek mümkün değil. Görüntünün dahi haberini yapmıyorlar. Gizliyorlar çünkü bunları. Yani bir hezimet yaşanıyor. Orada ciddi bir savaş var. İnsanlar ölüyor. Bakınız bir haber daha geldi H P G'den. H P G Basın ve İrtibat Merkezi A N F'de yer alan habere göre Girecudi direniş alanına indirme yapmak isteyen bir Sikorsky helikopteri darbelediklerini ve helikopterin düşmekten zor kurtulduğunu, başka alana geçtiği yönde bir haber paylaştı. Dünden beri dün de iki tane helikopter darbelenmişti ve helikopterler askerleri indirmeden alanı terk etmişlerdi. Şimdi değerli izleyenler bakınız geçtiğimiz yıl on yedi Nisan'da Zap Savaşı başladığı zaman askerleri indirme yapmışlardı askerlerle birlikte. O indirme yapan askerlerin büyük bir kısmı imha edildi. Yani P K K kaynakları öyle açıklamıştı o dönemler. Ee, ve binlerce askerin yaşamını yitirdiğine biz şahit olmuştuk, duymuştuk, görmüştük. Duymuştuk daha doğrusu P K K kaynaklarından birçoğunun görüntüsü vardı zaten. Yani e, yapılan eylemlerin birçoğunun görüntüsü vardı. O görüntülerdeki asker sayısı dahi binleri geçiyordu o derece. Ama tabii ki Türkiye'de seçim oldu ve gündem birdenbire değişti. Gündem değişti. Bizler dedi ki belki artık bu e, ara verilen bu işte kışın geri çekilen alanlara geri dönmez e, Türk devleti. Fakat e, P K K kaynakları bu kışın geri çekilen alanlara yeniden bir üsler kurmak için yine K D P'nin de izniyle, elbette ki K D P yüz metre aralarda askerle arasında yüz metre bile mesafe yok. O hemen K D P'nin yanı başında bunlar e, yeni üsler kurmaya başladı. Bu üslere yönelik iki gün önce H P G'nin bir saldırısı olmuştu ve o üslerin büyük bir kısmı imha edildiği haberleri gelmişti. Şimdi değerli izleyenler, e, Deir Zor'la ilgili bu çoban haberini geçtik. E, Deir Zor'la ilgili bir birkaç gündü orada kargaşa vardı. Demokratik Suriye Güçleri K S D, Deir Zor'da yaşanan olaylar hakkında soruşturma başlattığını açıklamıştı dün. Ee, Hacin Askeri Meclisi var orada ve o önemli güçlü bir meclistir. O meclisi K S D'ye karşı kışkırtmak için e, o bölge güçleri, M İT'in de içerisinde o güçler devreye girmişti birkaç gündü. Hatta dün e, bir ara bir gerginlik yaşandı. Yani H A D ile asayiş güçleri arasında ciddi anlamda bir şey oldu. Böyle e, silahlar neredeyse konuşuluyordu. Daha sonra e, Hacin Askeri Meclisi bugün bir açıklama yaptı ve kesinlikle düşmanın oyuna gelmeyeceklerini ve K S D'ye destek vereceklerini duyurdular. E, ve herhangi bir can kaybı yaşanmamıştı e, o kargaşalarda biliyorsunuz ve Demokratik Suriye Merkezi e, Basın ve İrtibat Merkezi bir açıklama yaptı bugün. Deir Zor'da fitne çıkarmaya çalışılanların tespit edilmesi ve gerekli önlemlerin alınması amacıyla Genel Komutanlığımız tarafından soruşturma başlatılmıştır dedikten sonra e, Meclis e, açıklamasında daha sonra Suriye'nin kuzeyindeki bölgemizde yeni bir işgale izin vermeyeceğiz. İşgal altındaki tüm bölgelerimizi geri almak, tüm planları bozmak için kalkan olacağız açıklaması geldi ve e, dünkü açıklamada zaten e, soruşturma başlatmışız ve o soruşturma ardından bugün yapılan açıklamada birçok kişinin bu anlamda e, gözaltına alındığı ve e, onların sorgulamalarının e, devam ettiği, isyan çıkarmaya çalışanlar hakkında yasal işlem başlattık açıklaması yapıldı değerli izleyenler. Şimdi e, Rojava'daki e, bu biraz e, kargaşa, iç kargaşa ya da fesatlık boşa çıkarılırken değerli izleyenler biraz Türkiye cephesine bakalım. E, yani hepimizi alakadar eden bir durum. Bunun üzerine öteki yorum biraz yapalım. Şimdi e, dövizden haberiniz var mı bilmiyorum ama herhalde döviz geriledi bayağı. Dolar yirmi altı doksan bir, euro yirmi dokuz seksen dört, maşallah bayağı gerilemiş. Benzin ve e, şu buna ne kadar zam gelmiş bilmiyorum. İlaca zam gelmiş, Y C, İ Ç, C, tuvalet kağıdına, e, suya, kömüre, arabalara ve her şeye Türkiye'de zam gelmeyen hiçbir şey kalmadı değerli izleyiciler. Artık zam gelmez oldu. Yani insanlar öyle ki rüyalarına zam diye uyanmaya başladılar. Hatta ben sosyal medyada takip ediyorum. Birçok A K P'li zamlara isyan ediyor. Birçok A K P'li, A K P için seçimlerde çalışan, yani yirmi dört saat A K P'nin propagandasını yapan insanların büyük bir kısmı şu anda sosyal medyada artık yeter, bu kadar yalan yeter, bu kadar dolan yeter diye A K P'ye isyan etmeye başladılar. Bu önemli bir gelişme. Ee, arkadaşlar şey çok sıcak mı? Çok sıcak mı şu anda bulunduğunuz yerde, çok sıcak mı? Onu söyleyeyim ben size. Heh, neyse ben e, öteki yorumla devam edeyim. Şimdi bir şey var. Biz aç kalalım, ülke batsın, insanlarımız dilencilik yapsın ama Kürtler iflah olmasın. Asıl mesele devletin Kürtlerle olan meselesi bu. Neden?
Türkiye'de ekonomik bozukluk var mı? Ekonomik kötü mü? Evet. Türkiye'de e, yaşam seviyesi en alt düzeye inmiş mi? Evet. Biz Türkiye'deki milyarder, milyarderlik artık şey oldu da biz Türkiye'deki o beşli çeteye bağlı olan zenginlerden bahsetmiyoruz. Onlar zaten Türkiye'yi götürüyorlar. Onlara bir şey olmaz. Biz yüzde ellinin altındaki o kesimden, o gariban kesimden bahsediyoruz. Hatta A K P'nin de ya da oy veren o kesimden bahsediyoruz. Enflasyona eziliyorlar mı? Evet. Ee, her ay zorla ay başını getirmek için çabalıyorlar mı? Evet. İsyan ediyorlar mı? Evet. Bu yüzden aile kavgası çıkıyor mu? Evet. Aileler boşanıyor mu? Evet. Çocuklar huzursuz mu? Evet. Ee, siyasi kargaşa var mı? Evet. Peki dışa karşı bir garibanlık, bir zavallılık var mı? Evet. Bir dışlanmalık var mı? Evet. Bir ötekileştirmelik var mı? Evet. Ne derseniz, ne ararsanız bu devlette şu anda mevcut. Devlet resmen uçurumun kenarında şu anda bekliyor. Uçurumun kenarına kadar gitmiş. Ayanın yarısı uçurumun içerisinde. Her an uçurumdan takla tukla gidebilir. Peki öte taraftan ne devam ediyor? Sanki Türkiye'de ekonomik bir sıkıntı yokmuş gibi, siyasi bir kriz yokmuş gibi, hiçbir şey yokmuş gibi, enflasyon sanki yüzde ellilerde değilmiş gibi, euro dolar yüzde otuzlarda değilmiş gibi, otuz T L'lerde değilmiş gibi ve her şey güllük gülistanlıkmış gibi bu kadar fukaralığa rağmen, ağızları açlıktan kokmasına rağmen yedi yirmi dört saat Kürtlerin topraklarını, dağlarını, taşlarını bombalamakla meşgul, meşguldurlar. Hazineyi boşaltıyorlar, silah alıyorlar. Memura mührün maaşından kesiyorlar, silah alıyorlar. Sizin gibi garibanlara sosyal yardım vermeyip sizi doyuramıyorlar. Silaha yatırım yapıyor. Bu silahlar kimin için kullanılıyor? Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğu günden bugüne kadar sadece ve sadece Kıbrıs hareketinden öte Türkiye'de trilyonlarca dolar değerinde silah satın alındı. Bu silahlar, tekrar söylüyorum, Kıbrıs hareketi dışında Türkiye'nin icat ettiği, satın aldığı bu silahlar kime karşı kullanılmış? Sadece Kürtlere karşı kullanılmış. Kürtlerin topraklarında Türk devletinin bombalamadığı bir karış bulamazsınız. Bakınız, bana inanmıyorsanız bir gün çıkın herhangi Kürdistan'a herhangi bir dağına gidin. Herhangi bir dağına gidin. Bir bakın bakalım kaç adımda bir siz mermi izlerini, mermi kovanlarını, asker izlerini, askeri e, komanyaları bilmem neyi falan görürsünüz. Her yerde bu böyle.
Dünya savaşlarında bile izler kaybettirilmişken savaş izleri artık kayboldu dünyada. Ama halen Kürdistan illerinde savaş izleri var. Yeni savaş izleri ortaya bırakılıyor. Canlısı öldürülüyor, ormanı talan ediliyor, dağının altına bomba konup dağın demografisi bozuluyor. Görmüşsünüz siz. Koskocaman dağların altına uğraşıp e, bombalar, atom bombası kadar etkili olan bombalar yerleştiriyorlar. O dağları patlatıyorlar. Ama ülke bataklığa girmiş, halkı aç umrunda değil. Dedim ya, ülke aç kalsın, sefaletle boğuşsun, herkes isyan etsin ama öte taraftan Kürt bir şey sahibi olmasın, Kürt yaşamasın. Rahmetli Şener, pardon rahmetli Kemal Sunal'ın filmindeydi değil mi? Ya da yok, İlyas Salman ile Şener Şen'in filmindeydi. Uzun ömürler ikisine de diliyorum. Sanırsam bu Şekerpare filmi olabilir. Millet isyana geliyor. Oradaki o komutan ya Şener Şen. Padişahım çok yaşa diye bağırdığı zaman herkes hazır ola geçiyor ve padişahım çok yaşa diyor. Kürtlere karşı her türlü e, katliamı gerçekleştiriyorlar. Bunlar bölücü dedikleri zaman, vatan, millet, bayrak için yapıyoruz dedikleri zaman herkesin yelkenleri aşağı iniyor. Bir akıllı insan aralarında çıkıp demiyor ki yahu Allah size akıl fikir versin. Kürtlerle yıllardır bu kadar savaşacağınıza oturun masaya, bu sorunu çözün. Siz ne istiyorsunuz Kürtlerden? E kardeşim Kürtleri öldürmekle bitiremiyorsunuz. E Kürtler de sizi öldürmekle bitirmiyor, bitmiyor, olmuyor. Yani ne devlet Kürtleri ne Kürtler devleti bitiremiyor. Olmayan bir şey bu. E peki o zaman neden siz Kürtlerle masaya oturup bu işi insancıl bir şekilde Kürtlerin taleplerini ta yüz yıl önce verdiğiniz sözleri yere getirerek Kürtlerin taleplerini karşılayın, yerine getirin diye e, kimse hatırlatmıyor kendi ülkesine, devletine. Yani e, bilmiyorum. Çok ilginç bir ülke, çok halkı da çok ilginç olmuş. Yani halk e, tuhaf yani her şeye okey diyor. Her şeye evet diyor. Her şeye evet diyor. Niye? E vatan, bayrak, millet sağ olsun. Yahu vatan, bayrak, millet Kürtlere saldırmakla sağ olmaz. Siz bu bayrağı ya da bu devleti Kürtlerin sayesinde elde ettiniz. Kürtler olmadan siz bu devleti alamazdınız, özgürleştiremezdiniz. Kürtleri kandırdınız siz. Kürtler sizin kurduğunuz bu Türk devleti için öldüler, öldüler. Şu anda gidin Çanakkale, Manakkale denilen o yerde o mezarların yüzde sekseni Kürtlerin mezarıdır. Çünkü Kürtler çok şey. Kürtler, Kürtlerin koltuklarını şişirdiğiniz zaman düşman için Kürtler canını çok rahat feda ediyor.
Hele o dönemin Kürtleri kandırılmış Kürtlerdi, apolitik Kürtlerdi. Yani cengaver gibi önde savaşıyorlardı. Düşünsenize adam kendi devletini kurmak için Yunanları denize döküyor ama Kürt önde savaşıyor. Kürt'e diyor ki sen savaş diyor kardeşim, biz diyor birlikte bu ülkeyi kuralım diyor. Birlikte Türk Kürt diyor birlikte eşit temellerde yaşarız diyor. Ne yapıyor? Kürt savaşıyor, Kürt ölüyor. Ama Cumhuriyeti kurduktan sonra adam ne yapıyor? Anayasasını değiştiriyor. Kürt'e bir tekme vuruyor. Hadi sen işine bak diyor. Sen yoksun, sen Türksün diyor. Mesela aynen cılız harflerle ifade edersek aynen budur. Valla ben hep diyorum boşu boşuna geberdiler. Kim buna şehit diyorsa günah işlemiş olur. Kesinlikle öyle şehadet diye bir şey olmaz yani. Evet. Ne oluyor arkadaşlar? Savaş mı var yine? Savaş varsa söyleyin. Araya barışı koyalım. Ya vo ji kerema xwe ra, ji kerema xwe ra. Valla Azel hiç bir tane şehit değil. Sen istediğin kadar şehit de. Niçin ölmüşler şehit? Mesela neden şehitler? Bana bir söyle, sebep söyle. Sen gidip başkalarının toprağı için ölürsen sen şehit mi olursun? Hayatta şehit olmazsın. Ne şehidi? Şehitmiş. Ben şehit olarak görmüyorum. Sen görebilirsin. Hatta git bir Fatiha da oku yani. Ben okumam da valla. Ee, nav me de xayîn hene. Ê tişt nabî ji xwe de ma nav me de xayîn tune bana em ê nika ser xwe ketene yani. Ji Kurdan xayîntir Kurdê ke bi hev re xayîniyê dikin xayîntir keseke ye na. Ee, doğru söylüyor vallahi Xortê Kurd. Ben de öyle bakıyorum. Yani bir insan kendi toprağı için öldüğü zaman şehit olur. Öyle şehadet mertebesi kolay mı? O zaman gidin iyi vallahi her yerde ölün bir şehit olduk. Var mı öyle bir şey ya? Adem Bey, kardeşliğimize laf söylüyorlar. Lütfen fikrini söyler misin? Kardeşliğimize mi? Ben kişi olarak Memo Paris size yönelik bir şey söylemem. Kişi olarak siz kendinizi öyle hissediyorsanız öylesin zaten. Fakat kardeşlik tanımına yönelik yani tabii kimse burada hakaret küfür etmesin arkadaşlar, lütfen öyle bir şey olmasın. Fakat kimseyi zorla falan kes de kardeş olun diyemiyoruz. Niye biliyor musunuz? Şimdi Türkiye'de Kürtçenin yasak olduğu, Kürt dilinin inkar edildiği, eğitim dilinin olmadığı, Kürt tarihinin yasak olduğu, Kürtlerin anayasada yer almadığı bir ülkede ben nasıl insanlara diyeyim ki gidin zorla kardeş olun?
Olmuyorlar insanlar. Bizim dememizle zorla insanlar, çünkü niye biliyor musunuz? İnsanlar diyor ki tamam, madem kardeşsek o zaman niye eşit haklara sahip değiliz? Neden bir Türk'ün sahip olduğu bütün haklara Kürtler de sahip değil? Eğer sahip değilsek biz kardeş değiliz. Biz sıradan ben Türk sen Kürt düşman da değiliz. Yani bizim kardeş değiliz, komşuyuz yani. Ama kardeşim gelmiş benim topraklarımı işgal etmiş, benim dilimi yasaklamış, kendi dilini, kendi bayrağını, kendi rengini oralarda dalgalandırıyor. Bunu kim kabul eder? Eskiden bizim dedelerimiz kabul ederdi ama artık Kürtler kabul etmiyor. Bunu sizin gibi duyarlı arkadaşlar da ee, tabii tabii ben size demiyorum Memo arkadaş. Yani siz zaten bizimle e, bizim gibi Kürtlerin hakkını savunan, Kürtlerin hakkaniyetini şahsi olarak size söylemiyorum zaten. Sizin gibilerle bir sorunumuz yok. Kürtlerin kimliğini kabul eden, Kürtlerle omuz omuza bu mücadeleye destek vermeye olan, Kürtlerin özgürlüğünü savunan e, Türk tabii ki benim yoldaşımdır, arkadaşımdır. E, ben ona karşı söyleyecek bir şeyim de yok zaten. İyi bir komşumdur, iyi bir dostumdur, iyi bir arkadaşımdır tabii ki. Biz sizden zaten bahsetmiyoruz. Ama e, yani bu kardeşlik kelimesi Kürtler artık Kürtler havada kaldı yani. Gönül isterdi ki kardeş olsaydık. Bak gönül isterdi, ben istiyorum. Ha, kardeşleşmenin yolları vardır. İnsan kardeşçe yaşayabilir bir arada. Ama kardeşçe bir arada yaşamanın e, yollarından bir tanesi e, şudur. Ya eşit haklara sahip olmak. Ben hep bas örnek veriyorum ya. Yani bu odada ben odanın aydınlık tarafını alacağım da karanlık tarafını diğer küçük kardeşime vereceğim. Ne bileyim benim odamın balkonu var, sen o diğer kardeşimin balkonu yok. Ben lüks dairede oturuyorum, benim kardeşim bodrumda oturuyor. Böyle bir şeye benziyor bizim kardeşliğimiz. <laughs> O yüzden biz diyoruz bu kardeşlik değil aslında da bu bizi enayi olarak gördükleri için. Bize dediler gel öl, gittik öldük. Bu ülkeyi kuralım, kurduk. Kurtuluş Savaşı verdik, verdik. Bilmem ne savaşı verdik, verdik. Biz de gittik. Bilmem Malazgirt'tir, bilmem şu eskiye de gitmeyelim yani. Cengaver gibi bizim o dedelerimiz Allah rahmet eylemesin. Hepsi gitti. Hırr hırra ya Allah ya Allah bilmem Allah diye bağırıp en önde kılıçlarını aldılar ve en önde geberdiler. E şimdi karşısında ne aldılar? Hiçbir şey almadılar. Asimilasyon aldılar, inkar aldılar, yok saymayı aldılar. Yani bize bıraktıkları bir miras yok bunlar. Ne yazık ki bizim dedelerimizin bize bıraktığı, Kürtlükle ilgili diyorum ha.